Anadolu'nun uzak köşelerinde, dağların yeryüzünün kadim muhafızları gibi yükseldiği yerde, fısıldayan çam ağaçları arasında küçük bir ahşap kulübe duruyordu. Burası sessizliğin kelimelerden daha yüksek sesle konuştuğu bir yerdi. Rüzgarın sesiyle, kuşların çağrısıyla ve yakındaki derenin yumuşak mırıltılarıyla dolu bir sessizlik. Burada Ayla adında bir kız yaşardı. O sıradan bir kız değildi. Çocukluğundan beri Ayla, yalnızlık yolunu seçmişti. Ne ebeveyni, ne kardeşi, ne de akrabası vardı. Sadece evi ve tesellisi haline gelen dağlar vardı. En yakın köyden insanlar, onun hakkında fısıltılarla hikayeler anlatırlardı. O kız rüzgarla konuşur, derlerdi. Şafakta yalnız başına namaz kılar ve ayın altında ağlar, derlerdi diğerleri. Ama Ayla onların söylediklerine kulak asmazdı. Onun kalbi yalnızca Allah'a aitti. Her gün güneş doğmadan başlardı. Ayla, vadiye bakan en yüksek noktaya tırmanır, seccadesini serer ve başını yere koyardı. Sabahın soğuk havasında, zikir sözlerini okurken sesi yumuşakça yankılanırdı. Tek yoldaşları doğaydı. Penceresinde şarkı söyleyen kuşlar, dereden su içmeye gelen geyikler ve geceleri gökyüzünü dolduran yıldızlardı. Azla yetinerek hayatta kalmayı öğrenmişti. Küçük bir toprak parçasında yiyeceğini yetiştirir, dereden su çeker ve saflığına hayran kalan nazik köylülerin getirdiği eski kumaşlardan kıyafetlerini dikerdi. Yine de kalbinde sessiz bir özlem vardı. Dünya için değil, anlayış için. Sık sık merak ederdi. Allah beni neden yalnız yaşamaya mecbur etti? Bu yalnız dağda benim için onun amacı ne? Bir akşam, güneş zirvelerin arkasına dalıp gökyüzünü altın ve kızıl tonlara boyarken, Ayla kulübesinin dışında oturmuş ufuk çizgisine bakıyordu. Rüzgar o gece tuhaf bir ürperti taşıyordu, ağaçların arasından bir mesaj gibi fısıldıyordu. Şalını sıkıca sardı ve fısıldadı. Ya Rabbi, sana yalvaranlardan asla uzak değilsin. Eğer bu yalnızlık senin takdirinse kabul ediyorum. Ama içinde gizli bir ders varsa, onu bana öğret Ya Rab. Yıldızlar belirmeye başladığında, dar dağ yolunun çok aşağısında sıra dışı bir şey gördü. Yavaşça hareket eden bir ışık parıltısı. Bu kadar uzağa, vahşi doğaya birinin gelmesi nadirdi. Ayla'nın kalbi daha hızlı atmaya başladı. Işık yaklaştı. Karanlıkta dengesiz adımlarla yürüyen birinin tuttuğu bir fenerdi. Bu bir yabancıydı. Kıyafetleri yırtılmış, adımları zayıf ve yüzü solgundu. Kaybolmuş görünüyordu. Belki yaralı, belki yardıma muhtaçtı. Tereddüt etmeden Ayla ona doğru koştu, feneri yolu aydınlatıyordu. "Kardeşim, iyi misin?" diye seslendi.
Adam zorlukla gözlerini kaldırdı ve sesi titredi, "Su lütfen." Ayla hızla bir kayanın yanına oturmasına yardım etti ve testiden su getirdi. Açgözlülükle içti, sonra fısıldadı, "Allah seni mükafatlandırsın. Bu gece öleceğimi sanmıştım." Gecenin sessizliğinde, yıldızlarla dolu bir gökyüzünün altında, yalnızlık kızı Ayla ile adı henüz bilinmeyen yabancının yolları kesişmişti, Allah'ın iradesiyle. Ertesi sabah, güneş zirvelerin üzerinden yumuşakça doğdu, aşağıdaki vadiye altın bir ışık yayıyordu. Dağ havası serin ve saf, çam ve yabani ot kokusu taşıyordu. Küçük kulübesinin içinde, Ayla kurtardığı adamın yanına bir toprak kase çorba koydu. Hala zayıftı ama gözleri şimdi açıktı. Hem acıyı hem de minnettarlığı ortaya çıkaran keskin, tetikte gözlerdi. "Ye," dedi Ayla nazikçe, "sana güç verecek." Adam kaseyi almadan önce tereddüt etti. "Hayatımı kurtardın," dedi sessizce. "Allah seni kutsasın. Benim adım Yusuf." Ayla nazikçe gülümsedi. "Ben de Ayla. Bu dağ uzun yıllardır benim evim oldu. Burada güvendesin kardeşim Yusuf. İyileşene kadar dinlen." Günlerce Yusuf, Ayla'nın bakımı altında küçük kulübede kalarak iyileşti. Ona otlar getirir, sıcak et suyu yapar ve geceleri üzerine koruma ayetleri okurdu. Yavaş yavaş, gücü geri gelmeye başladı. Ama Ayla onda bir şey fark etti. Gözlerinin arkasındaki derin bir hüzün, sanki ruhuna ağırlık veren bir yük. Samimiyetle namaz kılar, az konuşur ve sık sık çok uzaklarda bir şey arıyormuş gibi dağlara bakardı. Bir akşam gün batımını izlerken dışarıda otururlarken Ayla nihayet sordu. "Kardeşim Yusuf, merakımı bağışla ama seni böyle ıssız bir yere ne getirdi? Bu dağlar herhangi bir yol üzerinde değil." Yusuf bakışlarını indirdi. Bir an için hiçbir şey söylemedi. Sonra titreyen bir sesle cevapladı. "Koşuyordum, insanlardan değil, kendimden." Ayla sessizce dinledi. Devam etti. "Bir zamanlar Konya şehrinde bir tüccardım. Servetim, arkadaşlarım ve saygın bir adım vardı. Ama zenginlikle birlikte kibir geldi. Tüm nimetlerin verenini unuttum. Gururlu oldum. İşlerimde adaletsiz davrandım ve etrafımdaki yoksullara karşı kör oldum. Sonra bir gece her şey elimden alındı. Kervanlarım soyuldu, evim yandı ve ortaklarım bana ihanet etti. Hayatım hariç her şeyimi kaybettim." Durdu, gözlerinde yaşlar birikti. "Anladım ki Allah bana bir şey gösteriyordu. Bu dünyanın, dünyevi hayatın geçici olduğunu. Huzur, bağışlanma arayarak köy köy dolaştım. Ve bir şekilde, adımlarım beni buraya getirdi, senin dağına." Ayla kalbinden bir ürperti geçtiğini hissetti. Adama baktı ve yumuşakça, "O zaman, belki de seni buraya getiren senin adımların değildi. Seni yönlendiren Allah'tı. Çünkü onun izni olmadan hiçbir yaprak düşmez." Yusuf şaşkınlıkla ona baktı. "Yalnız yaşıyorsun. Yine de imanın şafak gibi parlıyor," dedi. Ayla hafifçe gülümsedi. "Yalnızlık bir ruhu ya yok eder ya da arındırır.
Eğer insan onu Allah'ın zikriyle doldurursa, o huzur olur. Değilse, delilik olur. Gece çökerken, Yusuf Ayla'ya küçük bir kandil yakmasına yardım etti. Sıcak ışık kulübeyi doldurdu, kaderin onları bir araya getiren dönüşlerini düşünerek sessizlik içinde oturdular. Sonra Yusuf, neredeyse bir fısıltıyla, belki de Allah seni bir işaret olarak gönderdi. Bana, tüm yaptıklarımın ardından bile hala beni önemsediğini hatırlatmak için. Ayla, yıldızların belirmeye başladığı pencereye baktı. O, tevbe eden herkesi önemser Yusuf. Onu içtenlikle arayan hiçbir kalbi geri çevirmez. O anda, dağ rüzgarı ağaçların arasından yumuşakça esti, sanki onun sözlerini onaylıyordu. İkisi de henüz bilmiyordu ama bu karşılaşmaları bir tesadüf değildi. İkisinin de hayatını sonsuza dek değiştirecek ilahi bir imtihanın başlangıcıydı. Gökyüzü uyarı vermeden karardı. Zirvelerin üzerinde ağır bulutlar toplandı ve bir zamanlar nazik olan dağ meltemi, ağaçların arasından uluyan kükreyen bir rüzgara dönüştü. Ayla, küçük kulübesinin penceresinin yanında durdu, fırtınanın gelişini izliyordu. "Sübhanallah," diye mırıldandı yumuşakça. Dağların kendisi bile onun emriyle titriyor. Yusuf yaklaştı, endişeyle gökyüzüne bakarak. "Şiddetli olacak," dedi. Hava gök gürültüsü kokuyor. Anlar içinde yağmur geldi, ağır ve durmaksızın. Şimşekler ufukta çaktı, ardından ahşap duvarları titreten gök gürültüsünün yankısı geldi. Lambalar titredi ve dışarıdaki hayvanlar sığınmak için koştu. Ayla hızla kapıları emniyete aldı ve feneri yaklaştırdı. "İçeride kalmalıyız," dedi. Böyle bir fırtınada dışarıda kimse hayatta kalamaz. Saatler geçti. Yağmur durmadı. Su kulübenin yanlarından süzülüyor, rüzgarın çığlığı yükseliyordu. İçeride Ayla ve Yusuf battaniyelere sarılmış, ateşin yanında oturuyorlardı. Dışarıdaki fırtına, Yusuf'un içinde bir şeyi uyandırmış gibiydi. Artık saklayamayacağı bir huzursuzluk. Gözleri suçluluk ve korkuyla parladı. "Ayla," dedi uzun bir sessizlikten sonra. "Sana söylemediğim bir şey var." Ayla, sakin ama dikkatli bir şekilde baktı. "Eğer kalbine ağırlık veriyorsa, konuş," dedi nazikçe. Yusuf derin bir nefes aldı. "Şehirde her şeyimi kaybettiğimi söylediğimde, nedenini söylemedim. Benim çöküşüm sadece açgözlülük yüzünden değildi. Aynı zamanda masum bir adam yüzündendi." Başını eğdi, sesinde utanç vardı. "Benim altımda çalışan yoksul bir işçi vardı. Adı Hamit'ti. Bir gün, onu bir kese altın çalmakla suçladım. Asla yapmadığı bir şeydi. Kibirliydim, gururla kör olmuştu. Onu hapse attırdım ve ailesini sokağa attırdım. Daha sonra gerçeği öğrendim. Hırsızlığı kendi hizmetçilerimden biri yapmıştı. Ama o zamana kadar Hamit hapiste ölmüştü." Yusuf'un sesi kırıldı. "Ailesini mahvettim. Karısı genç kızlarıyla birlikte ortadan kayboldu. Onları asla bulamadım. O zamandan beri her gün Allah'a tövbe ettim. Ama suçluluk nereye gitsem beni takip ediyor."
Ayla'nın yüzü soldu. Bir an için hiçbir şey söylemedi. Gözleri lambanın titreyen alevine sabitlenmişti. Sonra, sessizce sordu. Hamit karısının adı neydi demiştin? Yusuf şaşkınlıkla baktı. Adı Züleyha'ydı. Neden soruyorsun? O da sessizliğe büründü. Ateş yumuşakça çıtırdadı ve dışarıdaki fırtına bir canavar gibi kükredi. Ayla'nın elleri titredi. Zar zor duyulabilir bir şekilde fısıldadı, Züleyha benim annemdi. Yusuf dondu kaldı. Kelimeler ona bir gök gürültüsü gibi çarptı. Kalbi gümbürdeyerek, inanamayarak Ayla'ya baktı. Senin annen mi? Evet, dedi Ayla, gözlerinde yaşlar birikerek. Babam Hamit'ti. Bahsettikleri çocuk bendim. Evini, ailesini, korumasını kaybeden. Annem bu dağlarda vefat edene kadar yıllarca dolaştık. Öldüğü yere bu kulübeyi inşa ettim. Yusuf'un yüzü kar gibi soldu. Dizlerinin üzerine çöktü, sesi kırılıyordu. Allahu Ekber, bu onun adaleti. Beni yanlış yaptığım adamın kızına getirdi. Alnını yere koydu, hıçkırarak. Aileni mahvettim Ayla. Ve yine de sen, sen hayatımı kurtardın. Ayla'nın yüzünden yaşlar süzülürken, fırtınanın şiddetlendiği pencereye baktı. Bu senin işin değil Yusuf, dedi yumuşakça. Bu Allah'ın takdiri. Belki de seni buraya ceza için değil, bağışlanma için getirdi. Yusuf acı acı ağladı. Beni affedecek misin? Ayla titreyen elini kalbinin üzerine koydu. Ben sadece Allah'ın bir kuluyum. Affetme gücü O'nundur. Ama O, içtenlikle tövbe edeni affedebiliyorsa, ben nasıl aynı şeyi yapmayayım? Dışarıda fırtına dinmeye başladı. Gök gürültüsü azaldı ve yağmur nazik bir çisentiye yumuşadı. Sanki göklerin kendisi ağlamıştı ve şimdi, tövbe ve bağışlamadan sonra dağ yeniden huzura kavuşmuştu. Fırtına geçmişti. Şafak vakti, dağlar yenilenmiş görünüyordu. Yağmurla yıkanmış, zirveleri ilk ışıklarla parlıyordu. Hava taze ve ıslak toprak ve çam kokusuyla doluydu. Sanki tüm vadi az önce abdest almış, gecenin gözyaşlarıyla arınmıştı. Ayla her zaman yaptığı gibi, fecir namazını kılmak için erken uyandı. Kulübe sessiz ve huzurluydu, dünün ateşinin sönmekte olan közlerinden hafif duman kıvrılıyordu. Yusuf bir köşede sessizce oturuyordu, gözleri ağlamaktan şişmiş, elleri bir tesbih tanesini sıkıyordu. Ayla seccadesini serip yumuşakça okumaya başladığında, sesi sakin bir nehir gibi aktı, tevazu ve sevgiyle doluydu. Yusuf izledi, kendi kalbi titriyordu. O da kalktı, dışarıdaki su testisiyle abdest aldı ve namazda ona katıldı. Yan yana, aynı çatı altında, günahkar ve mağdur, başlarını aynı Rabbin huzurunda eğdiler. Merhametlilerin en merhametlisi bağışlayıcı. Bitirdiklerinde Ayla hafif bir gülümsemeyle ona döndü. Her şafak yeniden başlama şansıdır, dedi. Allah, onu arayan bir kalbi boş bırakmaz. Yusuf başını salladı, sakalında gözyaşları parlıyordu. Dün gece, suçluluktan dağın beni ezeceğini hissettim.
Ama secde ettiğimde, o yük sanki kalktı. Geçmişimi değiştiremeyeceğimi ama hayatımın geri kalanını, onun yankılarını düzelterek geçirebileceğimi anladım. Ayla ona derinlemesine baktı. O zaman, şimdi senin yolun bu tövbeni eyleme dönüştürmek. O sabahın ilerleyen saatlerinde Yusuf gücünü topladı ve dedi ki, kaçtığım dünyaya geri dönmeliyim. Sonsuza dek burada saklanamam. Haksızlık yaptığım her aileyi bulacak, aldığımı geri verecek ve affetmelerini isteyeceğim. Ama gitmeden önce nezaketinin karşılığını ödememe izin verir misin? Ayla başını salladı. Hiçbir şeye ihtiyacım yok Yusuf. İnancım ve dağlarım var. Bu benim için yeterli. Ama burada yapayalnız yaşıyorsun, dedi Yusuf endişeyle. Buna nasıl dayanıyorsun? Hafifçe gülümsedi. İnsan Allah'ı içtenlikle zikrettiğinde asla yalnız değildir. Melekler onu zikredenlere eşlik eder. Rüzgarlar onun övgüsünü taşır. Ağaçlar, su, hepsi onu yüceltir. Yalnızlık sadece unutanlara gelir. Yusuf başını eğdi, tevazuyla. Bana gençliğimde alimlerden duyduğum şeyi hatırlatıyorsun. Huzurun altın içinde değil, Rabbine güvenen kalpte yaşadığını. Günler geçti ve Yusuf sağlığına tamamen kavuştu. Ayla'ya fırtınanın zarar verdiği çatıyı onarmasına yardım etti, ateş için odun getirdi ve her sabah dereden taze su getirdi. Bu sessiz günlerde ikisi de yeni bir huzur buldu. Biri tövbeden, diğeri merhametten doğan. Bir akşam Ayla Yusuf'a küçük bir kese uzattı. Bunu al dedi. İçinde kurutulmuş otlarımın bir kısmı ve biriktirdiğim biraz para var. Şehre döndüğünde ihtiyacı olan birine ver. Benim için değil, tövbenin hatırına. Yusuf'un gözleri tekrar doldu. Çok az şeye sahipken veriyorsun. Bana şunu diyen ayeti hatırlatıyorsun. Bollukta ve darlıkta verenler. Ayla nazikçe araya girdi, gülümseyerek. Kur'an bize, Allah rızası için yapılan her eylemin, ne kadar küçük olursa olsun, kaydedildiğini öğretir. Bu, senin kefaret yolculuğunun bir parçası olma şeklim. O gece, ay zirvelerin üzerine parlakça yükselirken, Yusuf dışarıda durdu, engin vadiye bakıyordu. Rüzgar nazikti, sedir kokusunu ve uzaktaki suyun fısıltısını taşıyordu. Gözlerini kapattı ve ellerini kaldırdı. Ya Allah, diye yumuşakça dua etti. Beni, yanlış yaptığım adamın kızına getirdin, böylece neden olduğum acıyı hissedebileyim. Ama aynı zamanda onun affıyla bana merhametini de gösterdin. Bana verdiğin bu şansı boşa harcamayayım. Kalan ömrüm zarar vermek değil, iyileştirme aracı olsun. Döndüğünde Ayla'nın kapı aralığından izlediğini gördü. Sessizce dedi ki, bazen Allah insanları birbirlerinin hayatlarında sonsuza dek kalmaları gerektiği için değil, birbirlerinin ruhlarında bir şeyi uyandırmaları gerektiği için bir araya getirir. Yusuf başını salladı. Ve belki de Ayla, sen benimkini uyandırmak için gönderildin.
Şafak tekrar yaklaşırken, Ayla dua yerinde durdu, Yusuf ise küçük çantasını topluyordu. Dağdan ayrılmaya hazırdı. Günahlarından kaçan kırık bir adam olarak değil, bir amaçla yeniden doğmuş biri olarak. Ayrılmadan önce, yumuşakça dedi ki, benim için dua et Ayla. Edeceğim, diye cevapladı. Ve Allah, bu dağa yönlendirdiği gibi adımlarını yönlendirsin. Ve bununla Yusuf yola çıktı. Kaderin onu ona getirdiği aynı yoldan. Ama bu kez, kalbi hafifti, ruhu arınmış ve yönü belliydi. Sabah güneşi vadi üzerinde yumuşakça yükselirken, Yusuf dolambaçlı patikadan indi, arkasında sessiz kulübeyi ve ruhunu kurtaran o saf kalpli kızı bıraktı. Dağlar ışıkta altın gibi parlıyordu ve hava çam ve yenilenme kokusu taşıyordu. Attığı her adım bir dua gibiydi. Günahtan uzaklaşan ve kurtuluşa doğru atılan bir adım. Önündeki yolun kolay olmayacağını biliyordu. Af dilemek sadece kelimelerden ibaret değildi. Cesaret, tevazu ve dürüstlük gerektiriyordu. Yusuf en yakın köye ulaştığında, küçük mescidin yanında durdu. Öğle namazı ezanı havada güzelce yankılanıyordu. İçeri girdi, abdest aldı ve cemaate katıldı. Alnını yere koyduğunda, gözyaşları serbestçe aktı. "Ya Allah," diye fısıldadı, "beni sana geri getirmek için her şeyi benden aldın. Şimdi, son nefesimi alsa bile, hayatımı yaptığım yanlışları düzeltmekle geçirmeme izin ver." Namazdan sonra, Yusuf imamla tanıştı. Nazik yüzlü ve kalpleri okuyormuş gibi görünen gözlere sahip yaşlı bir adamdı. "Kardeşim," dedi imam nazikçe, "üzerinde ağır bir yük hissediyorum." Yusuf başını salladı. "Geçmişimde insanlara haksızlık yaptım. Onları bulmak, aldığımı geri ödemek ve Rabbime dönmeden önce affetmelerini dilemek istiyorum." İmam yumuşakça gülümsedi. "O zaman şunu bil ki, bir kul gerçekten tövbe ettiğinde, Allah hayal etmediği kapıları açar. Yolculuğuna başla, onun merhametinin seni yönlendirdiğini göreceksin." Aylar boyunca, Yusuf kibir günlerinde aldattığı kişileri arayarak kasaba kasaba dolaştı. Bazıları ölmüştü, diğerleri yaşlı ve yoksuldu. Bulduğu herkese elinden geleni verdi. Para, mal veya hizmet olarak iş. Bir gün, kötü durumda duran bir yetimhaneye rastladı. Bakıcı, yaşlı bir kadın, ona buranın yıllar önce haksız yere ölen Hamit adında bir adam tarafından kurulduğunu söyledi. Yusuf'un kalbi sıkıştı. "Hamit mi?" diye fısıldadı. "Evet," dedi kadın. "O dürüst ve cömertti. Ölümünden sonra bile insanlar onu hatırlıyor. Bu yetimhane onun hayaliydi ama vefatından sonra harabeye döndü." Yusuf'un gözleri yaşlarla doldu. Son kalan altınını çıkardı ve kadının ellerine koydu. "Bu," dedi yumuşakça, "Hamid için, onun anısına bir hediye ve ona haksızlık yapan kişinin affı için bir dua." Kim olduğunu söylemedi. Sadece başını eğdi ve uzaklaştı, kalbinden bir ağırlığın kalktığını hissederek.
Bu arada dağlarda uzakta, Ayla sessiz ibadet hayatına devam etti. Ama Yusuf'un gidişinden beri içinde bir şey değişmişti. Allah ile daha derin bir bağlantı hissediyordu. Sabrının ve affının fark edilmediği duygusu. Bazı geceler, yıldızların altında dua ederken kalbini tuhaf bir huzurun sardığını hissediyordu. Sanki görünmez merhamet kanatları onu çevreliyordu. Bir keresinde, şüphesiz güçlükle beraber kolaylık vardır ayetini okurken, rüzgarda bir fısıltı duydu. Kalbini titreten yumuşak bir yankı. Gözyaşları arasında gülümsedi. Ya Allah, diye fısıldadı, yalnızım ama asla yalnız değilim. Sen bana yetersin. Aylar sonra kış yaklaşırken bir gezgin dağ yoluna tırmandı. Sakalı şimdi beyazdı, kıyafetleri sadeydi ama yüzü huzurla parlıyordu. Bu Yusuf too. Tövbe yolculuğunun başladığı aynı yere geri döndü. Ayla onu gördüğünde şaşkınlıkla ayağa kalktı. Yusuf, geri döndün. Mütevazı bir şekilde gülümsedi. Sana teşekkür etmeye geldim Ayla. Elimden geleni yaptım, benim olmayanları geri verdim, yoksullara yardım ettim ve babanın bir zamanlar hayal ettiği yetimhaneyi yeniden inşa ettim. Şimdi adı Darul Rahma, Merhamet Evi. Ayla'nın gözleri yaşlarla doldu. O zaman tövben, başkalarını kutsamaya devam eden bir sadaka haline geldi. Allah kesinlikle kabul etti. Yusuf başını eğdi. Bana o kapıyı açan senin affındı ve yollarımızın kesişmesine izin veren Allah'ın merhametiydi. İkisi vadiye bakarken dururken güneş batmaya başladı. Tıpkı ilk tanıştıkları gün gibi dağları altın ve kızıla boyuyordu. Ayla yumuşakça dedi ki, bu dünya gün batımı gibidir, kısa, güzel ve solmakta. Önemli olan, ardından gelen geceye nasıl hazırlandığımızdır. Yusuf başını salladı ve ardından gelen sonsuz şafak. İkisi de gülümsedi, kalpleri huzur doluydu, Allah'ın acılarını, kayıplarını ve yalnızlıklarını çok daha büyük bir şeye yönlendirmek için kullandığını biliyorlardı, onun affına. Dağlardaki günler soğudu ve gökyüzü, kışın ilk karından önceki sessiz dinginliği taşıyordu. Bir zamanlar kuş sesleriyle yankılanan vadi, şimdi sessizliğe bürünmüş gibiydi. Kutsal, huzurlu bir sessizlik. Küçük ahşap kulübesinin içinde Ayla ateşi yaktı ve bir tencere çorbayı ısıtmaya koydu. Yusuf yakında oturuyordu, Kur'an'dan yumuşakça okuyordu. Sesi sakindi, tevazu ve şükranla doluydu. Okuduğu her ayet, sanki doğanın kendisi Allah'ı zikretmeye katılıyormuş gibi, dağ havasıyla karışıyor gibiydi. Bitirdiğinde Ayla nazikçe gülümsedi. Sesin bu eve huzur getiriyor, dedi.
Ve senin imanın, diye cevapladı Yusuf, benim ruhuma huzur getirdi. O gece kar yağmaya başladı. Yavaşça, sessizce, dağı beyaza bürüdü. Kar tanelerinin aşağı süzülmesini izlerken, Ayla konuştu, gözleri uzaktaydı. Hiç merak ettin mi, dedi yumuşakça. Allah neden belirli insanları kısa bir süre için hayatımıza getiriyor, sadece sonra onları tekrar alıp götürmek için? Yusuf başını salladı. Eskiden bunu sorgulardım. Ama şimdi biliyorum. Bazı insanlar bizi ona yönlendirmek için hayatımıza girer. Görevlerini tamamladıklarında, yerleri artık aramızda değil, dualarımızdadır. Ayla'nın bakışları ateşe düştü. Belki de benim senin hikayendeki görevim tamamlandı. Yusuf ona döndü, şaşkınlıkla. Ne demek istiyorsun? Ayla hüzünle gülümsedi. Her geçen gün daha zayıf hissediyorum. Buradaki kışlar sert. Vücudum yakında beni terk edebilir ama kalbimde korku yok. Acımdaki Allah'ın bilgeliğini ve tövbendeki O'nun merhametini görecek kadar yaşadım. Yusuf'un gözleri üzüntüyle açıldı. Hayır Ayla, böyle konuşma. Yaşayacaksın, kalıp sana bakacağım. Yumuşakça başını salladı. Hayır Yusuf, senin yolun burada değil. Halkın arasına geri dönmeli, hizmet etmeye devam etmeli, günahın bir zamanlar yıktığını inşa etmeye devam etmelisin. Benim yerim burası, sabrın anlamını öğrendiğim ve annemin yattığı dağların arasında. Yusuf sessiz kaldı. Dışarıdaki kar kalınlaştı, rüzgar ağaçların arasından yumuşak bir ağıt gibi fısıldıyordu. Sabaha doğru Ayla'nın sağlığı kötüleşti. Nefesi zorlukla geliyordu, yüzü solgun ama sakindi. Yusuf yanında oturuyordu, titreyen bir sesle Yasin suresini okurken gözlerinden yaşlar akıyordu. Bitirdiğinde Ayla fısıldadı. Ağlama Yusuf. Bir zamanlar Allah'ın seni kendine geri getirmek için her şeyi aldığını söylemiştin. Şimdi o, tüm sevginin onun sevgisinde son bulması gerektiğini hatırlatmak için beni alıyor. Son sözleri bir fısıltıydı. Dünyaya, affın kalpleri iyileştirdiğini ve yalnızlığın Allah'a yakınlığa yol açabileceğini söyle. Ve bununla gözleri kapandı. Sanki derin ve nazik bir uykuya dalmış gibi, dudaklarında huzurlu bir gülümseme vardı. Kar yağmaya devam etti, küçük kulübesini, bahçesini ve bir zamanlar her şafak namaz için yürüdüğü patikayı örtüyordu. Dağlar sessizce duruyordu. Saf bir müminin ruhunun yaratıcısına dönüşüne tanıklık ediyordu. Haftalar sonra, Yusuf Ayla'yı annesinin yanına eski bir sedir ağacının altına gömdü. Küçük bir taş işaret yaptı ve üzerine şu kelimeleri kazıdı. Burada Ayla yatıyor, dağlarda yalnız yaşayan ama kalbi her zaman Allah'la olduğu için asla gerçekten yalnız olmayan kız. Her yıl bundan sonra, Yusuf mezarını ziyaret etmek için dağa geri dönerdi. Kuşlar için yiyecek getirir ve aynı ağacın altında Kur'an okurdu.
Zamanla, köylüler Aylan'ın mezarı üzerinde karın asla kalmadığını fark etmeye başladılar. Sanki toprağın kendisi onun yerini sıcak tutuyordu. Kışın bile orada çiçekler açar ve kuşlar sık sık yakınına tünemiş, şafakta şarkı söylerlerdi. İnsanlar buraya Allah'la konuşan kızın dağı demeye başladılar. Yusuf hayatının geri kalanını onun mesajını yayarak geçirdi. İnsanlara tevbe, bağışlama ve inançta bulunan huzur hakkında ders vererek. Ve yıllar sonra nihayet vefat ettiğinde, yanına gömüldü, yabancı ve kız bir kez daha birleşti. Kaderle değil, imanla. Bazen Allah iki kalbi bir araya getirir. Biri günahla yüklenmiş, diğeri sabırla arınmış. Böylece aralarında merhamet doğabilsin. Onların dağlardaki buluşması asla tesadüf değildi. Bu, yalnızlıkta bile, Allah'ın planının işlediği ve rehberlik ettiği her ruhun evine giden yolu bulduğunun bir işaretiydi. Bu hikayenin temaları veya karakterleri hakkında daha fazla konuşmak ister misin?